Selahattin Yurdasever sormuş. Ben manevi yolda yürürken sürekli kitapları ve derslerinizi çalışmak ve kendi kötü benliğimi ortaya çıkartmak için de bir neden sonuç ilişkisi kurmak ile mükellefim değil mi? Çalışmaktan bunu mu anlamalıyım?
Çalışmaktan şunu anlamalısın. Çalışmayla nasıl başka insanları daha çok sevebilirim? Çalışmayı hiçbir zaman içimde kötülüğü ifşa etme niyetiyle çalışıyorum diye çalışmıyoruz. Sorman iyi oldu. Maneviyatı hep başkasıyla sevgi bağını nasıl kurabilirim? Ona yönelik çalışıyoruz. Ona yönelik çalıştığım zaman içimdeki kötülük, yani başkasını sevmeye karşıt olan eğilimlerim ifşa olmalı. Kötülük öyle ifşa olur. O yüzden buna dikkat etmemiz lazım. Çalışma hep iyilik tarafından olmalı. Buna sağ çizgiden diyoruz hep. Hep sağ çizgiden gidiyorum. İyilikle sevgi, saygı, birlik, beraberlik, dostlarla iyi ruh hali ve gerçekten onları sevmeye çalıştıkça göreceğim ki içimde başkalarını sevmeye karşıt nitelikler var. Onları ıslah etmem lazım. Onlar düzeltilmesi gereken noktalar. Şimdi onlar ifşa olduğu zaman bunların üzerinde çalışabilir kişi.
Peki mesela şimdi ben diyelim ki birini sevmek istiyorum. Onunla aramdaki bağı güçlendirmek amacıyla işte ona karşı bir, e, sıcak bir hamle yapıyorum diyelim o arkadaşıma karşı. Beni etkisi altına alacak olan şey, bu aramızdaki bağı daha kuvvetli hissetmeme aracı olacak olan şey, benim ona davranışım mı olacak yoksa ondan alacağım geri dönüt mü olacak? Yani hangisi beni daha çok etkiler bu durumda?
İkinizin karşılıklı çalışmasında herkesin çabası ve doğal olarak da Yaradan'ın yardımı. Kişi kendi doğasını kendisi değiştiremez. Biz Yaradan'ın bizi yarattığı bu halimizi kendimiz değiştiremeyiz. Ancak ulaşmak istediğimiz amaca yönelik değişmeyi arzuladığımız bir noktaya gelebiliriz. Arzumuz dua olarak bilindiğinden dolayı kişinin değişmeyi arzulaması, iyiye değişmeyi arzulaması ama maneviyat için. Tam manevi anlayışa göre iyi, sokaktaki adamın iyi anlayışı değil. Bu Yaradan'ın kabul gördüğü bir dua ve kişiyi ancak Yaradan değiştirebilir. O da çalışma vasıtasıyla yavaş yavaş olan bir süreç. Birden olmaz. Ama yavaş yavaş. Olacak da, oluyor da. Sizler çalışıyorsunuz birkaç yıldır. Değiştiğinizi hissetmiyor musunuz? Neden? Çalışmanın etkisi bu üstümüze.
Yani, e, sonuç itibariyle şunu söyleyebiliriz. Ben sevgiye yönelik hamleler yaptıkça aslında, e, kendi içimde sevginin eksikliğini de bir taraftan açığa çıkartmış oluyorum. Yani ne kadar eksik, ne kadar zayıf olduğumu görüyorum bu noktada.
Tabii. Tabii. Dahası da içinde hiç sevgi olmadığını da görüyorsun.